Filenin sultanları diyeceğiz sevgili izleyenler. Dünya Voleybol Şampiyonası'nda tarihi bir başarıya imza atarak dünya ikincisi oldu sporcularımız. Dünya Voleybol Şampiyonası'nda rakibi İtalya ile karşı karşıya gelen milliler üç ikilik skorla gümüş madalyanın sahibi oldu. A Milli Kadın Voleybol takımımız Tayland'da düzenlenen iki bin yirmi beş Dünya Kadınlar Voleybol Şampiyonası'nın tarihi finalinde İtalya ile karşılaştı. Maça Cansu, Vargas, Eda, Zehra, Ebrar, İlkin ve Gizem altılısı ile çıkan Filenin Sultanları ilk seti iki sayıyla kaybetti. Sultanlar ikinci set resmen şahlandı. İtalya'ya on iki sayı fark atarak setlerde durumu bir bir berabere getirdi. Ve üçüncü set, üçüncü sette oldukça çekişmeli geçti. Son sayıya kadar mücadeleyi bırakmayan milli takımımız ne yazık ki bu seti yirmi altı yirmi dört kaybetti. Setlerde durum İtalya'nın üstünlüğüyle iki bire çıkmış oldu. Sultanlar dördüncü sete Melisa Vargas'ın sayısıyla önde başladı. Farkı açan takımımız İtalya'ya üst üste üç kez mola aldırdı ve yine Vargas'ın sayısıyla da seti yirmi beş on dokuz galip bitirdi. Dördüncü set böylelikle iki iki berabere bitmiş oldu sevgili izleyenler ve nefeslerin tutulduğu karar setine A milli takımımız önde başladı ancak maalesef önce bitiremedi. Son dakikalarda farkı açan İtalya karar setini kazanarak maçı üç iki bitirdi. İtalya dünya şampiyonu olurken Filenin Sultanları ise tarihinde ilk kez, ilk kez dünya ikincisi olarak göğsümüzü kabarttı. Tebrik ederiz, teşekkür ederiz Filenin Sultanları. Her bir sporcumuzu ayrı ayrı tebrik edelim sevgili izleyenler. Her zaman söylediğimiz gibi yenseler de yenilseler de zaten onlar bizim gönlümüzün şampiyonu.